Değerli izleyicilerimiz, Amerika Birleşik Devletleri koronavirüsle ilgili kabustan uyanamıyor. Günlük yaklaşık dört bin ile beş bin arasında insan Amerika Birleşik Devletleri'nde koronavirüs nedeniyle hayatını kaybediyor. Doktora ulaşmak, ilaca ulaşmak, teste ulaşmak, aşıya ulaşmak Amerika Birleşik Devletleri'nde çok ama çok zor. Koronavirüsle ilgili tedavi pek çok insan için paralı olduğu için maalesef Amerika Birleşik Devletleri'nde günlük dört bin kişi hayatını kaybediyor. Günlük vaka sayılarına baktığımızda da değerli izleyicilerimiz yüz elli binden aşağıya düşmüyor. Maalesef. Çok acı bir rakam. Çok acı bir rakam. Amerika Birleşik Devletleri'nde koronavirüsle ilgili akıl almaz bir dolandırıcılık olayı yaşandı. Sahte aşı. Ne yapıyorlarmış bakalım. Amerika Birleşik Devletleri'nin Washington eyaletinde yaşanan akıl almaz koronavirüs dolandırıcılığı tüm dünyanın dilinde. Sahte aşı üreterek internet üzerinden fahiş fiyata satan hokkabazlar yakalanmış. Evet. Ne yapıyorlarmış? Stelin denilen bir adam sözde aşıları ürettiği aşıları dört yüz dolardan bin dolara kadar internet üzerinden satıyormuş. Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamaya göre kanser aşıları da sattığı iddia edilen elli beş yaşındaki Johnny Sten'in koronavirüs aşısı olduğunu iddia ettiği aşıyı kişilere dört yüz dolarla bin dolar arasında sattığı belirtildi. Adam kanser aşısı da yapmış. Vay vay vay. Vay anasını sayın seyirciler. Bu kişi insanlara test edilmemiş, denenmemiş ve potansiyel olarak güvenli olmayan kovid on dokuz aşısı olduğunu iddia ettiği bilinmeyen bir madde satıyor deniliyor. Yetkililer Mart iki bin yirminin başlarında internet üzerinden aşı reklamı yapmaya başladığını bu kişinin belirtiyorlar. Abicim bu dolandırıcılık hakikaten sınır tanımıyor. Yani adamlar yatıyor kalkıyor, gündemde ne var onun üzerine kafayı yoruyorlar. Aslında bu insanlar, bu dolandırıcılar, hokkabazlar zeki insanlar ama kafaları normal namuslu işlere çalışmıyor, namussuz işlere çalışıyor. Bu adı üzerinde hokkabaz bunlar, dolandırıcı. İnanılmaz, inanılmaz. Değerli izleyicilerimiz, Amerika Birleşik Devletleri'nde korkunç bir cinayet işlendi. Atlanta'da bir otel odasında TikTok videosu çeken bu kişi bu videoyu çektiği sırada odasına giren bir kişi tarafından hunharca öldürüldü. Evet, bu video çekilirken öldürüldü. Bakalım detaylara. Olay iki gün önce Atlanta'da bir otel odasında gerçekleşti. Cinayetten saniyeler önce TikTok videosu çeken on altı yaşındaki talihsiz genç kız ise başına geleceklerden habersiz bir şekilde müzik eşliğinde dans ediyordu. Kalesia Williams adındaki genç kız odasında neşeyle dans ederken bir yandan da bu anları çektiği TikTok videosunda paylaşıyordu. Olay anında videosunun son saniyelerinde odaya giren bir kişinin silüeti belirdi. Kalesia tam o anda korkuyla irkildi ve videoyu sona erdirdi.
Genç kız odaya giren silahlı saldırgan tarafından vurularak oracıkta öldürüldü. Atlanta Polis Teşkilatı'ndan yetkililer yaptıkları takip sonucu kurbanla aynı yaştaki erkek katili yakaladı. Aynı yaşta, on altı yaşında. Kurbanın annesi basın mensuplarına yaptığı açıklamada kızının ölümüyle ilgili şüpheli ve açıklanmayan detaylar bulunduğunu ve olayın birden fazla faili olduğuna inandıklarını belirtti. Polis olayla ilgili soruşturmayı devam ediyor. Yani ne diyeyim? Ne diyeyim? on altı yaşında Amerika Birleşik Devletleri'nde silah herkesin elinde, cebinde, arabasında, orada, burada. on altı yaşında. Nasıl bir gençlik? Enteresan, enteresan, enteresan. Değerli izleyicilerimiz, Amerika Birleşik Devletleri'nde tıp tarihine geçecek olan bir ameliyat, daha doğrusu ameliyatlar aynı anda gerçekleştirildi. Geçirdiği bir trafik kazası sonucu vücudunun yüzde sekseni yanan yirmi iki yaşındaki bir adama eş zamanlı aynı anda çift el ve yüz nakli yapıldı. Yüzden fazla uzmanın katıldığı operasyon dünyada bir ilk olarak tıp tarihine geçerken operasyondan alınan muazzam sonuç insanlığa adeta umut ışığı oldu. Muhteşem. Çift el ve yüz nakli aynı anda. Amerika Birleşik Devletleri'nde New Jersey'de yaşayan yirmi iki yaşındaki Joe DiMeo adlı bu kişi bir fabrikada gece işçisi olarak çalışıyordu. DiMeo iki bin on sekiz yılında sabaha karşı çıktığı mesaisinden evine dönerken direksiyon başında uyuyakalınca korkunç bir trafik kazası geçirdi. Kazada aracı yanan ve yaralı olarak kurtulan adamın vücudunun yüzde sekseninin yandığı ifade edildi. Kazadan sonra New Jersey'de dört ay boyunca hastanenin yanık servisinde yatarak tedavi edilen Joe DiMeo, iki bin yirminin Ağustos ayında yirmi üç saat süren bir ameliyatla dünya tıp tarihine geçti. yirmi üç saatlik mucize ameliyatta yüz kırktan fazla uzman doktor katıldı ve dünyada bir ilk gerçekleştirilerek DiMeo'ya çift el ve yüz nakli yapıldı. Kazadan sonra parmaklarını, dudağını, göz kapaklarını ve yüzünün bir bölümünü kaybeden DiMeo'nun yardım almadan hayatını sürdürmesi imkansız hale gelmişti. Genç adam hastanede kaldığı sürede iki buçuk ay boyunca yapay komaya sokularak uyutulmuş. Yapay koma. Bu ameliyat sonrası açıklama yapan DiMeo şunları söyledi. Hayatta ikinci bir şans verildiğini düşünüyorum. Operasyon ekibinin başındaki bu yüz naklini yapan ve el naklini yapan yönetici ise şunları söyledi. Dünyada daha önce aynı zamanda hem yüz hem de el nakli yapılmamıştı. Biz bunu başardık. Çok mutluyuz. Hastamızın sağlık durumu iyi, herhangi bir sorunu yok. Kendisini çok yakından takip etmeye devam edeceğiz deniliyor.
Evet, DiMeo bundan sonra neler yapacakları, yapacağı sorusuna da şunu cevabı veriyor. Hayatının geri kalanında yeni yüzü ve işlevlerini yerine getirebilme, elleriyle hayatını kendi başına idame ettireceğim diyor. Bu cevabı alıyor. Ne kadar şükretsek o kadar az değerli izleyicilerimiz. Aldığımız her nefes ne kadar değerli görüyorsunuz. Bir trafik kazası. Bu arada trafik kazalarıyla ilgili de şunu söylememizde sanıyorum fayda var. Aman aman dikkatli olalım. İşte bakın, uyuyakalıyor ve hayatı kararıyor maalesef, maalesef, maalesef. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'nın çok yakından takip etmiş olduğu bir olay var. Ne bu olay? Rus muhalif lider Alexei Navalny'nin biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda Almanya'daki tedavisi tamamlanmış ve ülkesi olan Rusya'ya dönmüştü. Döner dönmez havalimanında tutuklanmıştı. Zehirlenen Alexei ile ilgili Rusya gerçekten çok ciddi anlamda bir gerginlik yaşıyor. Sokaklar ciddi anlamda gerginlikle dolu. Başkent Moskova'da tutuklu olan Rus muhalif Alexei Navalny'nin serbest bırakılması için yeniden yapılacak gösterilerden önce polis sıkı güvenlik önlemleri aldı. Rusya İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada bu gösterilere katılmayın uyarısı yapılıyor sık sık. Bakın değerli izleyicilerimiz, şu anda Rusya'da işler yolunda gitmiyor ama Putin en büyük rakibi olan Alexei gibi daha önce pek çok kişiyi imha etti. Nitekim enteresan bir şey anlatayım size. Alexei bildiğiniz üzere Rusya'da geçtiğimiz aylarda zehirlenmişti. Almanya'da tedavi edilmişti ve ülkesine dönmüştü. Havalimanında tutuklanmıştı. Bakın, Alexei zehirlendiğinde Rusya'da kendisine ilk müdahaleyi yapan doktor da dün öldü. Yani Rusya'da ilk müdahale yapılıyor, sonra Almanya'ya geliyordu. Kendisine o ilk müdahale yapan doktor öldü. Evet, Rusya'da işler karışık. Enteresan. Gösterilere katılanların tamamı gözaltına alınıyor. İşkenceler yapıldığı yönünde de haberler geliyor değerli izleyicilerimiz. Ancak Rusya'da gösteriler falan, halk falan hiçbir anlamı olmayan şeyler. Rusya'da dediğim dedik, çaldığım düdük denilen bir durum söz konusu. Saygıdeğer izleyicilerimiz,